Merhaba, bugün Bülent Keçeli şiirlerle anmak istiyoruz. Siz de Bülent Keçeli şiirleri okuyarak katılabilirsiniz elbette. Ben ilk olarak Herkesin Çirkini kitabından e, Ücra adlı şiiri seslendirmek istiyorum. Ücra. Noktada başladı. Şehirde sadece gürültü vakaydı. Şehir noktasal bir tasarı için hazır mı değildi? Noktada. O noktada şu işte. Böyle binlerceydi. Yan yana gelmeleri de söz konusu oldu. Alt alta, üst üste, iç içe, dış dışa, için dışı, dışın içi. Ya bir tek cümle sonuna gelmediler. Hatırladığım bir cümle sonu yok. İnandığım nokta için dokusal tutkulara inanır gibi. İmti, Big Bang haline inanırsanız falan, hale inanırsanız falan, Allah'a inanırsanız, toz bulutuna inanırsanız hortumsulara, bizi yutan imgeye, imgeyi yutan milenyuma, milenyum bir nokta olamadı fakat, takatım çoğaldı, fakat im tarafından. İmlere tabi elde diyemezsiniz tabii. İmge demek için, bir G eki için, ooo, imge elde etmek için, ooo, natürel noktalar gerekli, mortant değil. Ücra noktalar gerekli, rentable değil. Limited by gerekli, company gereksiz. Kompanze gerekli, kompleksiz gerekli. Dergiler falan gerekli mi? Bilmiyorum. Gerekli mi sizce? Limitsiz bir bakış, gerekli icabını düşünen akış gerekli. Bence akış bir imtiyaz, imsiyaz, imgeyaz. Noktalar çok hareketli, aynı zamanda yerlerinde durmuyorlar. Kitapları saymıyorum, nokta olmayanları saymıyorum. Nokta olmayan şeyleri saymak gerekirse onlar da çok tabii. Noktası şeyleri saymak gerekirse natürel olmak gerekir. Noktası olmayan şeyleri, durumları, türsel şeyleri. Benim noktalarımı metinleştirmek gerekli. Noktaların metinleşmesi, noktanın aralanması sonrası. Bana bağlı, kadre bağlı, kadere bağlı. Nasip, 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 nasip. Şiir de noktasal bir nasip.